Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu haftaki söküp parçalayacağımız telefonlardan bir tanesi de Sony Ericsson. Bu videoları cuma günleri seri halinde yayınlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Her hafta bir telefon söküp bir videosunu seri olaraktan yayınlamayı düşünüyorum. Bugünkü sökeceğimiz telefon Sony Ericsson markasına ait geçmişin güzel telefonlarından bir tanesi. Telefon Sony Ericsson Vodafone tarafından Avrupa'da sim kart alan müşterilerine belli bir ücret karşılığında satılmış. Türkiye'de o zamanlar Vodafone yoktu. Telsim vardı veya Arya, bilenleri bilir. Bu şebekeler vardı. Türkiye için üretilmiş bir telefon değildi. Ama bir şekilde Türkiye'ye geldi bu telefonlar, kullanıldı falan filan fistan. Neyse, bu telefonun 2 megapiksel ön kamerası vardı. 0.20 megapikselde ön kamerası, 0.20 megapiksel, 2 megapikselde arka telefonu vardı. 1000 miliamper telefonun bataryası var arkadaşlar. Şu şekilde bataryayı çıkartalım. Biraz zor çıkıyor bunun bataryası. Ha, çıktı. Bataryamız da bu şekilde arkadaşlar. Bataryanın temas yerlerini görüyorsunuz. Soket yerlerini, voltaj girişlerini. Burada küçük bir altın kaplamamız var. Bazı bataryalarında şurada bulunan kartlar üzerinde altın kaplama oluyor. Bazılarında altın telleri olma, gene altın kaplamalı tenekeler var arkadaşlar. Bak üzerine altın kaplama. Bunlarla ilgili video yapsam da olur ama bataryalar tehlikeli olduğu için arkadaşlar bunlardan sizi özendirecek bir şekilde herhangi bir video yapmayacağım. O yüzden batarya mevzusuna hiç <coughs> girmiyoruz. Telefon güzel bir telefondu arkadaşlar. Zamanında bayağı bir tutulmuştu. Sesi güzel çıkıyordu. Kamerası falan güzeldi. Kullanımı hoştu. Oyunu. Hatta bunda bir 32 MB civarında bir hafıza kartı da takılabiliyordu şuradan. Gördüğünüz gibi. Şurası sim kart yuvası. Sony Ericsson son zamanlarda telefon işini biraz azalttı arkadaşlar. GSM şebekelerinin kartlarını üretiyor. Yani çok kaliteli kartlar var. GSM kartları diye elimize geçerse bir seri yapabiliriz. Şu an için telefonumuzu sökelim. Sökmeye de başladık. Daha önceden birkaç tane sökmüştüm arkadaşlar. Bunun Türkiye'de üretilen birkaç tane versiyon daha var elimizde. Şurası ilginç bir şekilde sarı arkadaşlar. Belki altın kaplama da olabilir veya olmayabilir. Tam olarak bilemiyorum. Söktükten sonra değerlendirmesini yapacağız telefonumuzun.
Şu an için görüken iki tane vidası vardı. Üzerinden aldım. Bakalım. Şöyle ayıralım yavaş yavaş. Ön kapağını acımadan çıkardık. Hunharca parçaladık arkadaşlar. Tuş takımımız direkt önümüze geçti. Ön kapakta işimize yarayacak herhangi bir parça yok. Şurası metal alüminyum arkadaşlar. Bunu alüminyum hurdaların içine atabilirsiniz. Şöyle nazikçe çıkartmak istediğim için arkadaşlar pek fazla şey yapmak istemiyorum ama vidalarını bulup evet, ön kısımda sanırım arka kapağın tırnağı varmış, açıldı. Arka kapağımızı aldık. Arka kapağımızda gene hemen şurasını gördüğünüz arkadaşlar, burası krom bir malzeme, paslanmaz. Hurda değeri var. Metal hurda değeri olarak da şurada da gördüğünüz gibi neyimiz var? Titreşim motorumuz var arkadaşlar. Hala çalışıyordur. Bacakları altın kaplama. Hemen bir kenara koyuyoruz. Arka kapağı incelediğimizde başka geri dönüşüm için üzerinde bir şey görmüyoruz. Geçelim. Şurada bir iki adet vidamız var. Ondan kurtulup devam ediyoruz. Bu telefon 2007 yılında üretilmiş arkadaşlar. Bayağı da bir sattı. Türkiye'de bayağı bir meşhur oldu. Ericsson firması güzel telefonlar çıkartıyordu. Sonradan işte küresel sermaye, küresel piyasa derken biraz unutuldu. Biraz gizli çalıştılar. Değişik yönde yatırım yapan bir firma oldu Ericsson. Bluetooth özellikleri var bu telefonun. Radyo özelliği de var. Ekstradan vida arıyorum, başka vida var mı diye. Yok. Klasik yöntemde kanırtaraktan söküyoruz. Antenimizi aldık. Antenimizin şurada iki parça Altın kaplama yayımız var. Şurada antenimizin soketi altın kaplama. Gene antenimizin üstü tamamen altın kaplama arkadaşlar. Şöyle bastırdığım için sıyrıldı ama birazında altın kaplamayı görebiliyorum. Gümüş bakır üzerine altın kaplama var. Çok ince bir parça ama işlemeye değer mi? Çoğaltınca değer. Hemen geçtik gene arka taraftan. Şurada soketimiz var. Ekranımızı alalım üzerinden. Ekran hemen dağıldı gördüğünüz gibi. Şuradan tırnaklarla oturulmuş bir parçamız var. Onları kıraraktan ayırıyoruz üzerinden. Bu videolarımızın, telefon videolarımızın kısa, sıkmadan bir şekilde kısa tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hem sıkıcı olmasın hem izlemesi kolay olsun diye. Hoparlörümüz çıktı. Gene altın kaplama bacağı var üzerinde. Anakartımızın üzerinden ekran bölümünü ve tuş takımını ayırdık arkadaşlar. Şuradan hemen nümerik tuş takımımızın üzerinden plastik korumasını aldık. Ve altı altın kaplama değil. Hemen arkadaşlar şurada bir açma kapama düğmesiyle beraber kopardık onu da. Kopmasa iyiydi ama koptu. Nümerik tuş takımımız arkadaşlar görüyorsunuz altın kaplama. Altın kaplama olanları bayağı güzel. Önceki videomuzda söktüğümüz Nokia gibi değil. İncelemeye devam ediyoruz ekran bölümünü. Ekranımızda şurada altın kaplamalı bir soketi var arkadaşlar. Eski cep telefonlarının ekranlarıyla ilgili bir video yapacağım. Biraz biriksin arkadaşlar elimde. Önceki videolarda şu ekranın arkasındaki parçalarda gümüş olduğundan bahsetmiştim. Onunla ilgili bir video yapacağım. Bunu bu şekilde fazla anlatıma devam etmeden bırakacağım. Şuradan soketimi de alıyorum. Soketimin ucuna aldım. Şu flex'i de kurtaracağım. Çünkü flex'in içi altın kaplama olabilir arkadaşlar. Yani veri yolları altın kaplama olaraktan gidiyor olabilir bakır üzerine. Bu metal parçamızda çelik çıktı arkadaşlar. Gene hurdalarımızın içine atıyoruz. Anakartımız tamamen elimizin altında şu anda. Sim kart yuvamızı görüyorsunuz. Hafıza kart yuvamızı görüyorsunuz. Şurada şunların altında birkaç tane çip var. Şurada arka kameramız. Şurada da ön kameramız var. Şunun altında birkaç tane çipimiz çıkacak şimdi. Bakalım.
Çiplerin inceleyelim. Telefonumuzun anakartımızın bir tarafında 3, 4, 5, 6 tane mini çip var. Küçük çipler var. 7, 8 adet. Bir adet büyük, 8 adet çip var. Ortalama 1-1,5 gram civarında çipimiz çıkacak üzerinden. Şurada güzel bir soketlerimiz var, pinler var arkadaşlar. Altın kaplama gördüğünüz gibi. Kameramızın ön kamerasının alt tarafındaki tenekeli altın kaplamalı. Soket yuvamız var altın kaplamalı. Sim kart yuvamız var altın kaplamalı. Şurada ekran yuvası var. O da altın kaplamalı arkadaşlar. Şimdi bunu sökelim bakalım. Sökelim. Ne kadar çip var üzerinde. Bakalım. Isıtma moduna geçelim. Hop. Bu arada sigara içmiyoruz. Sigara kullanmıyoruz. Kullanıyorsak da sigaramızı bırakıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sadece çipleri almaya çalışıyorum üzerinden. Isının etkisiyle diğer materyaller de çökülüyor, çökülüyor ama ben genellikle çipleri alıyorum.
Çiplerimizi söktük. Anakartımızın üzerinden. Şu şekilde bakın, ısının etkisiyle de bazı tırnaklı parçalarımız söküldü. Ha bu arada anakartı tartmayı unuttuk arkadaşlar. Hemen onu da tartalım anakartımızı. Kaç gram geliyor? Terazimiz. Anakartı çipleriyle beraber komple bir tartalım. 19 gramlık bir arkadaşlar, demirlerini almıştık. Buna 20 gramlık bir anakartımız var. Üzerindeki şu düşen demirlerle beraber 20 gram diyelim. 20 gramlık bir anakartı var üzerinde. Hemen çiplerimizi tartalım. 3.71 gösteriyor ama 3.71 gelmez bu çiplerin ağırlığı. Terazide bir sapma var. Evet. Tarasını aldık. 1.10 gramlık da üzerinde çip var arkadaşlar bu anakartımızın. <coughs> Şimdi şöyle bir saklama kabım var elimde. Saklama kabımın içinde parçaları ayırıyorum arkadaşlar. Çipleri bir kenara biriktiriyorum. Telefonun üzerinden çıkan ekstra komponentler, tırnaklı parçaları bir tarafa, kopan kameralar falan olursa da onları bir kenarda, kulaklıkları bir kenarda biriktiriyorum. Çünkü bununla ilgili söktüğümüz telefonlarla ilgili her 50 adette veya 40 adette bir video yapmayı düşünüyorum.
Şimdi söktüğümüz komponentlerimizi ekranları ve anakartları kutunun altına atıyorum. Üst tarafta da diğer komponentleri biriktiriyorum arkadaşlar. Tuş takımlarını, flex malzemeleri bir kenara, kulaklıkları, titreşim motorlarını da bir kenara bırakaraktan şu şekilde bir temiz bir şekilde bir köşede bunları da biriktiriyoruz. Şimdilik bu videomuz bu kadar. Kısa bir video olsun istiyorum. Uzatmak istemiyorum. Bir sonraki videomuzda da gene güzel bir telefon sökeceğiz. İyisiyle, kötüsüyle, ucuzuyla işlemlerimize devam edeceğiz arkadaşlar. Şu an için 4 adet bir telefon sökmüş durumdayız. Bu da 4. videomuz oldu herhalde. Her hafta bir video olaraktan bunları sıralı bir şekilde, seri şekilde yayınlayacağım inşallah. Alet edevatlarım bunlar arkadaşlar. Şöyle küçük küçük malzemelerle çalışıyorum. Bunlar çok değerli malzemeler değil. Şunu <coughs> nalburlarda, hırdavatçılarda 40-50 liraya vererekten alabilirsiniz. Şöyle bir 150 lira, 200 lira vererekten, yani şurada 250-300 lira harcayaraktan kendinize telefon sökme için küçük bir takım hazırlayabilirsiniz. Söylemek istediklerim şimdilik bu kadar. Yorumlarda belirtirsiniz. Sorularınız olursa elimizden geldiğince yani yanıtlıyoruz. Yanıtlamaya da devam edeceğiz. Herkese hayırlı günler.